Dün Avrupa endeksleri pandemi başladığından bu yana en güçlü günlük yükselişlerini kaydetti. Amerika endekslerinde de Haziran iki bin yirmiden bu yana en büyük günlük prim kaydedildi. Rusya'nın Ukrayna müdahalesinden bu yana ciddi miktarda satış gören endekslerde dipten alım hareketi başlamış olabilir. Seans içinde Ukrayna'nın savaşı sonlandırabilmek için taviz vermeye hazır olduğuna dair çıkan haberin ardından petrolde yüzde ona varan düşüş görüldü. Bununla birlikte OPEC ülkelerinden üretimin artırılabileceğine dair açıklamalar da kar satışlarını tetikledi. Avrupa endekslerinde hacimler son bir ayın ortalamasının yüzde elli ila yüzde yirmi beş üzerine çıktı. Amerika endekslerinde ise hacimlerin son bir ayın ortalaması civarında gerçekleşmesi dikkat çekti. Dow Jones endeksi yüzde iki primle otuz üç bin iki yüz seksen altı seviyesinde kapanış yaptı. Endeks hala Ocak zirvesinin yüzde on bir altında bulunuyor. Petrol fiyatlarındaki düşüşe paralel enerji sektörü yüzde iki nokta beş değer kaybıyla endekste düşüş yaşayan tek sektör oldu. Teknoloji ve finansallar yüzde üç nokta yedi primlenirken ham madde sektöründe de yükseliş yüzde üçü aştı. Son dönemde majör endeksler arasında en fazla satış gören Nasdaq günü yüzde üç nokta altı primle on üç bin iki yüz elli altı seviyesinde sonlandırdı. Buna rağmen endeks Kasım zirvesinin hala yüzde on sekiz altında bulunuyor. DAX endeksi yüzde yedi nokta dokuz primle on üç bin sekiz yüz kırk sekiz seviyesinde seansını kapattı. En az yükseliş yaşayan teknoloji sektöründe dahi prim yüzde altıyı buldu. Keyfi tüketim ve endüstriyeller yüzde ona yakın primlendi. Endeks Ocak zirvesinin yüzde on beş altında kapanış yaparken pazartesi günü yüzde yirmi dörde kadar düşerek ayı piyasasına giriş yapmıştı. F T S E yüz endeksi yüzde üç nokta üç primle yedi bin yüz doksan bir seviyesinde kapanış yaptı. Bu endekste de keyfi tüketim yüzde altı, finansallar yüzde beş nokta yedi primleriyle en fazla kazandıranlar olurken enerji yüzde bir nokta dokuz geriledi. Kakaran kırk endeksi ise yüzde yedi nokta bir primle altı bin üç yüz seksen sekiz seviyesinde günü kapattı. Bugün Avrupa Merkez Bankası faiz kararı ve sonrasında Başkan Lagarde'ın açıklamaları takip edilecek. Amerika tarafında ise Şubat tüfe, saatlik ortalama ücretler ve haftalık işsizlik başvuruları önem arz edecek. Rusya-Ukrayna savaşında uzlaşı çağrıları ve daha olumlu açıklamalar risk iştahını artırdı. Mart başından bu yana primlenen dolar endeksinde bu seansta yüzde bir üzeri değer kaybı yaşandı ve endeks doksan yedi doksan altı seviyesine kadar geriledi. doksan sekiz altı seviyeler endeksi doksan yedi beş ve altına çekebilir. doksan sekiz otuz ise direnç olarak izlenmeli. G on para birimlerine karşı dolar genel olarak değer kaybı yaşadı. İsveç kronu yüzde iki nokta seksen beş primlenirken Euro dolar paritesi de yüzde bir nokta altı üzeri primle bir on yetmiş beş seviyesinin üstünde yer alıyor. bir on bir elli direnç, bir on ise destek olarak görülebilir. Kırılması durumunda tekrar bir sıfır sekiz desteği gündeme gelecektir. Sterlin dolar paritesi de yüzde sıfır nokta altmış beş primle bir otuz bir seksen beş seviyelerinden işlem görüyor. bir otuz iki önemli direnç seviyesi ve aşılması durumunda bir otuz üç ve bir otuz üç elli gündeme gelebilir. Dolar yen paritesi ise Japon yeninde yaşanan satışlar sonrası dün de primli seyretti. yüz on beş seviyesinin destek olarak görülebileceği paritede risk iştahının artması trendi devam ettirecektir. yüz on altı otuz beş ilk direnç seviyesi olarak izlenmeli. Altında gerilim artışı ve risk iştahında kayıp nedeniyle yaşanan sert primlenmeler dün yerini sert satışlara bıraktı. Spot altın yüzde iki nokta sekiz ya da elli sekiz dolar değer kaybıyla iki bin seviyesinin altına düştü ve bin dokuz yüz doksan iki nokta dokuz seviyelerinden işlem görüyor.
Rusya-Ukrayna gerginliğinin ortadan kalkma ihtimali değerli metalin bin dokuz yüz elli dolar ve altına düşmesi anlamına gelebilir. Nisan vadeli W T I petrol on dört puan ya da yüzde on bir nokta dört civarı değer kaybıyla yüz dokuz nokta beş dolar seviyesi altında yer alıyor. yüz yedi dolar destek, yüz on bir dolarsa direnç olarak izlenmeli. Benzer şekilde Mayıs vadeli Brent petrolde yüzde on iki üzeri değer kaybıyla yüz on iki nokta elli sekiz dolar seviyesinden işlem görüyor. yüz on ve yüz sekiz dolar destek, yüz on beş dolarsa direnç seviyesi olarak izlenmeli. Rusya-Ukrayna savaşının etkisinde tahvil piyasasında satıcılı seyir dün de devam etti. Amerikan on yıllık tahvil getirileri güne yüzde bir nokta seksen dört seviyesinden başlarken günü yüzde bir nokta doksan üç seviyesinde tamamladı. Avrupa'da da tahvil piyasasında yine satıcılı seyir hakimdi. on yıllık tahvillerde İngiltere'de yaklaşık sekiz puan genişlemeyle yüzde bir nokta elli iki, Fransa'da on baz puan genişlemeyle yüzde sıfır nokta altı yüz elli beş ve Almanya'da on baz puan genişlemeyle yüzde sıfır nokta yirmi bir seviyesinden kapanış gerçekleşti. Türkiye on yıl vadeli kıymet yüzde dokuz nokta yirmiden yüzde sekiz nokta altmış altı getiri seviyesine geldi. beş yıllık C D S primi ise yirmi iki baz puan daralarak altı yüz elli beş seviyesinde fiyatlandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.